Evet, yine birlikteyiz arkadaşlar. Merhaba. Bugün şundan bahsetmek istiyorum. Birçok soru aldım. Başkanım neden, Şadi Bey neden YouTube videosu çekiyorsunuz diye. Neden bir sosyal paylaşım siteniz oldu ve ya da sosyal medyanız neden yok? Aslında sorularıyla muhatap olmaktansa şimdi böyle bir yani neden bir YouTube'da çekim yapıyorsunuz gibi soruyla muhatap oluyorum. Dolayısıyla ben de bunun nedenini anlatmak istedim. Şadi Yazıcı olarak bir YouTube kanalı neden açma ihtiyacı duydum. Neden bu paylaşımları yapıyoruz? Bir YouTube veya herhangi bir vlog, bir video paylaşım sitenizin olmasının önemi veya önemsizliği konusunda biraz sohbet edelim istedim. Çünkü bu konunun anlaşılmadığını farkındayım. Aslında neden bir YouTube kanalınız var veya niçin yapıyorsunuz sorusu yerine bir kanalınız olmalı mı, var mı ya da neden yok diye sorularla muhatap olmamız gerekiyor. Bir çağda yaşadığımızı unutmamamız lazım. Evet, benim bir YouTube kanalım şimdi var ve buradan sizlerle paylaşımda bulunuyorum. Aslında ben daha önce sosyal medyadan bir şey paylaşmıştım. Dijital okuryazarlıktan bahsetmiştim. Tuzla'da dijital okuryazarlık vaat etmiştim. Ve dijital okuryazar olmanın bu çağın çok önemli bir gerekliliği olduğunu da çok rahat bir şekilde, basit bir şekilde izah edebilmiştim. Yani dijital okuryazar olmadan bu çağda gerçekten belli bir seviyenin üzerine çıkmak mümkün değil. Sadece dijital cihazları ve aletleri okumak da dijital okuryazarlık kullanmak da değildir. Bilgiye ulaşma, yöntem, metot, metodolojisi, aldığınız bilgiyi işlemek, sonra bunu en iyi şekilde paylaşabilmek, bunu video olarak da yapabilmek. Aslında video okuryazarlığından bile bahsetmek gereken bir çağa girdiğimizi unutmamamız lazım. Ve Türkiye'de de dünyada da bu rakamlarla bazı şeyleri size bahsetmek istiyorum. Nedenini izah etmek için. Çarpıcı rakamlar var biliyor musunuz aslında? Dünyada internet, sosyal medya ve mobil kullanım istatistiklerinin bazı değerlerini size paylaşmak istiyorum. Yani 4,5 milyara yakın internet kullanıcısı olduğunu biliyor muyuz arkadaşlar? 4,5 milyar insan, evet, internet kullanıcısı. 5 milyar 190 milyon insan mobil cihaz kullandığını ve bunun dünya nüfusunun %67'ye denk geldiğini biliyor muyuz? Türkiye'deki rakamlara bir de bakalım. 62 milyon insanın internet kullandığını ve bunun nüfusun %74'ü olduğunu, 54 milyona yakın insanınsa sosyal medya kullandığını Türkiye'de duydum ve gerçekten bir yerde mutluluk duydum ve biraz da zorlanarak artık bununla bir iletişim kurmanın gerekliliğini de hissettim. Ve 77 milyon mobil kullanıcı olduğunu duyunca da apayrı bir dehşete düştüm. Hoşuma da gitti. Yanlış da söylemeyeyim. Bütün bunlara baktığımızda bu kadar mobil olmuş, bu kadar sosyal webde gezinen ve bu kadar çok yüksek oranda sosyal medya kullanan ve günde 7 saatten fazla sosyal medyada ve bu video paylaşım sitelerinde bulunan bir insanların olduğu bir dünyada, bir ülkede yaşarken YouTube kanalı niçin açtığınız sorusunun artık herhalde cevabını almaya başlıyordur arkadaşlar. Dünyada en çok ziyaret edilen sitelere bakıyoruz. Bunlardan bir tanesi Google. En fazla ziyaret edilen Google. Peşine hangisi biliyor musunuz? YouTube arkadaşlar. Facebook daha sonra geliyor. Ve ondan sonra biliyorsunuz Twitter ve işte Instagram dahil birçok şeylerle uygulamalar devam ediyor. Türkiye'de de durum hiç farklı değil yani. Türkiye'de de internet kullanıcıların %93'ü internette video izlemekte arkadaşlar. %93 video izliyor kullanıcıların. Video paylaşımlarının %45'i video paylaşımlarında vakit geçiriyorlar. Düşünsenize yani video paylaşım sitelerinde %45'i zaman geçiriyor. Biraz önce %90'lara varan orandan bahsetmiştik. %72'si ise internet servisleri üzerinden müzik dinliyor arkadaşlar. Dolayısıyla %42'lik bir kesiminin de online radyo dinlediğini duydum. Bu da ilginç bir rakam. Dolayısıyla webde online olan bir dünyada ve ülkede yaşadığımızı unutmayalım arkadaşlar. Pekala Türkiye'de en çok kullanılan sosyal medya platformları hangileri biliyor musunuz? Bunların başında YouTube geldiğini öğrenince ben de şok olmuştum. YouTube kanalı niçin açmam gerektiğini veya açmamak için değil, açmak için değil, açmamak için bir sebep bulmak gerekir aslında. YouTube'da bir şeyler paylaşabilmek ve iletişim kurabilmek açısından da bu kadar çok ilk sırada yer alması açısından da YouTube'da bir kanal açma ihtiyacı duydum. Aslında sosyal medya kullanıcıların yaş ortalamalarına bakıldığı zaman da iletişim kurulması gereken ve çağımız içinde hani 25-34 yaşlar arasında en çok kullanılıyor ve yaş ilerledikçe de kullanım azalmakta. Dolayısıyla yeni nesil daha da genç yaşlara geldiğimizde daha çok belli sitelerde okumak yerine dinlemeyi, izlemeyi daha çok seviyor. Dolayısıyla YouTube bu ondan da yalnızca video paylaşım siteleri daha fazla trendleri yükselerek bir şekilde devam ediyor. Pandemi dönemi de bunlardan bir tanesi oldu. Şahsım adına söylüyorum. Daha önce izlemediğim kadar dünyanın en ünlü hocalarından ve dalında en ünlü insanların YouTube'da videolarını izleyerek kendim için çok büyük fırsat yakaladım. Ve yeni nesil de bunu çok önemli bir şekilde değerlendiriyorlar. Çok klasifikasyonu sevmem ama Z kuşağı bu konuyu çok sevenlerden birisi. Ben daha önce pandemi döneminden önce her bayrak törenine katılıyorduk okullarda. Sonra öğretmenlerle ve daha sonra öğrencilerle sohbet ediyorduk. 2 saat, 3 saat karşılıklı interaktif sorular soruyorduk. Ve şimdi birbirimizle bilgi paylaşımı, tecrübe paylaşımı, bazen bilgimizi, bazen bilmediğimizi paylaşmak gibi ortamları bulamadığımız için artık sosyal medya üzerinden ve bu tür vloglardan ve video paylaşım sitelerinden de paylaşarak da iletişimimizi devam ettirmeye, karşılıklı bilgi alışverişimizi devam ettirmeye çalışıyoruz. Yine bir araya gelme gayret ve çabamızı sürdürüyoruz. İnşallah pandemiden sonra yine bir araya geleceğiz tabii ama bu süreçte de uzak kalamayız. Sosyal medya sitelerinde yani gelemediğimiz, bir araya gelemediğimiz yerlere sosyal medya sitelerinde bir araya gelerek YouTube'dan paylaşımlarla aslında yine sizinle karşılıklı tecrübe paylaşımı, bilgi paylaşımı, bakış açımızı paylaşım gibi Birçok konuda yine birbirimizle birlikte olduğumuz bir ortamları oluşturmaya çalışıyoruz. Yani bir video paylaşım siteniz olmalı mı, olmamalı mı? Bu soruların ötesinde şöyle söylemek lazım. Niçin olmalı? Yani neden olmalı? Çünkü bilgi edinmek için lazım. Bilgi paylaşmak için lazım. Peki herhangi bir konuda bir fikriniz varsa bunu paylaşmak için yine böyle bir siteye veya böyle bir paylaşım sitesine bir kanalınızın olması gerekir. Anladığınız kadarıyla benim düşüncem budur diyerek de bir konuda fikir beyan etmek için de böyle bir platforma ihtiyaç vardır. Batı'daki bir ülkede isim vermek istemiyorum ama hani bir kürsü varmış. Herkes gidip orada özgürce konuşuyor. Hyde Park'ta söyleyeyim yani. Hyde Park'ta bir kürsü var. Herkes gidip fikirlerini paylaşıyor. Aslında bir video paylaşım sitesi olmak demek özgürce kendi düşüncelerinizi, bakış açınızı, fikrinizi paylaşmak için gerekli olduğunu inanıyorum. Ve bence yanlış düşünme özgürlüğünüzü de kullanarak herhangi bir konuda okuduğunuz, bildiğiniz veya bilmediğiniz, bilmediğinizi ya da bildiklerinizi ve kendi bakış açınızdan, kendi değerlendirmelerinizle, kendi bilgi, birikim, melekelerinizle belli süzgeçlerden geçirerek aslında insanlarla paylaşmaktır. Bu çok müthiş bir imkan ve çağımızın en önemli buluşlarının, ileri teknolojilerin, ICT teknolojilerini kullanarak şu anda yapabildiğimiz en güzel işlerden bir tanesi. Ne kadar farklı düşünen, ya ne kadar farklı veya yanlış düşünenler varmış gibi de bence insanlara çok büyük kanatlar oluşturacağını düşünüyorum. Ya şu konuya ne kadar farklı düşünen bakan var. Şu konuyu ne kadar farklı düşünen var. Ya buna bakışıyla işte şuraya bakışı arasında ne kadar farklı anlayışlar var. Ne kadar farklı düşünen, benden farklı insanlar olduğunu anlayabilmek için de hem fikrinizi anlatmak hem de fikirleri dinleyebilmek için video paylaşım sitelerinin çok önemli olduğunu ve bu açıdan da değerlendirildiğinde gerekli olduğunu inanıyorum. Her konuda olabilir. Bildiğiniz her konuda, bir fikriniz olacak her konuda bir videoyla fikrinizi paylaşmak aslında sanat, spor, bilim, yani ne derseniz deyin, herhangi bildiğiniz veya bilmediğinizi ifade etmek için kullandığınız bir konuda paylaşım yapmak her zaman tarihe bir not düşmektir aslında. Bilginizin bir nevi zekatıdır bizim medeniyetimize göre. Bilginizin bir zekatı olmaz. Paylaşmalısınız ve bilmiyorsanız bunu bilgiyi bilenlerle paylaşıp bilenlerin paylaşmasını sağlayabilmek için de bilmediğinizi paylaşmak da çok önemli bir şey. Aslında bilginizin, zekatı olan medeniyetimizin veya herhangi bir izimde bildiğiniz insanlığın herhangi bir felsefede veya aslında evrensel olan değerlerde şöyle bir imaj vardır, şöyle bir düşünce vardır. Evrensel olan bir düşünce. Bilgi insanlığın tüm ortak hazinesidir ve bunu paylaşmak lazım. Nereden paylaşacaksınız? Her yerden ama işte video paylaşım sitelerinden de bunu paylaşmak en güzel yöntemlerden bir tanesi. Zaman ayıran yeni bir nesil var. Çok rahat ulaşılabilen bir ortam var ve böyle bir ortamda bunu paylaşmanın önemli olduğunu da düşünüyorum. Ama başta da söylediğim gibi neden yok sorusu sorulması lazım. Bana neden açtın diye soranlar var.
Ama neden yok sorusunu sormak lazım. Sizin neden bir YouTube kanalınız yok? Herkesin bir YouTube kanalı olması gerekir. Fikrini beyan edecek bir yer olması mutlaka gerekir var. Ben neden şu anda bu kanalı açtım? Yani insanlara, geniş insan kitlelerine, geniş kitlelere ulaşmak istiyorum. Sevdiklerimi, bildiklerimi paylaşmak istiyorum. Bilmediklerimi paylaşmak istiyorum. Şu konuda da bilgim, yani şu ama şunu da bilmiyorum diyerek de açıklama ve izahatlar da almak istiyorum. Bazen bulunduğum makam, bulunduğum konum, bulunduğum meslek veya bulunduğum yer itibariyle de bana değer vermiş veya beni buraya getirmiş olan insanlara, kişilere, gruplara, insanlara, bana emanet etmiş olanlara karşı da ya bu kimdir, nedir, bu konudaki fikri nedir diye de izahta bulunmak istiyorum. Kendimi anlatmak istiyorum. Ya da o insanların beni daha iyi tanımasını ve beni tanırken de düşüncelerim, fikirlerimle beraber neye nasıl baktığımı veya neyi nasıl bildiğimi veya ne kadar bilip ne kadar bilmediğimi değerlendirmeleri için de bence önemli bir nokta olduğunu ve insanların bir CV'si gibi tarihe not düştükleri bir alan olduğunu düşünüyorum. En çok kullanan gençler, milenyum gençleri biliyorsunuz ve bu Z kuşağı demeyeceğim, hemen Y kuşağının bir kısmı ama ben de X'in sonlarından diye bakıyorum ama ben X'in sonlarındanım ama Y kuşağı da dahil olmak üzere X kuşağı ile birlikte internetin ilk başlangıcından itibaren takip ediyorum ve önemli iletişim noktalarından bir tanesi olan bu video paylaşım sitelerinden YouTube'da da böyle bir kanal açarak da paylaşma ihtiyacı duydum. 80, 90 ve 100 yaşında büyükleriniz varsa ki bir bakarsanız çevremizde bayağı var. Aslında 5 kuşak bir arada yaşadığımızın farkında mısınız? 5 kuşak bir arada yaşadığınız bir dönemde iletişim metotlarını en iyi şekilde kullanmalı. Bazen bir videoyu çok yaşlı bir büyüğünüze izleterek de birçok bilgi alışverişinde veya yeni bir şeyleri kazanmasını sağlayabilirsiniz. Bu da bizim için çok kıymetli bir şey. Sınıflandırmak istemiyorum söylediğim gibi. Ama maalesef hani anlamak adına veya daha çok anlaşılabilir olmak adına Z kuşağına ulaşmak zorundayız. Y kuşağını anlamak zorundayız. X kuşağı olarak bilmek ve bütün bu kuşaklarla da temas kurmak zorundayız. Ve tarihte bilgi birikim, tarih için bilgi birikim ve aktarımdır diyen tarifler vardır. Aktarım için, bir yere tecrübe ve bilgi paylaşımı için gelecek nesillerle en iyi temas kurulabilecek bütün iletişim metotlarını kullanmak lazım. Bunlardan bir tanesi de yine işte video paylaşım siteleri ve video okuryazarlığı da gerekli ve dijital okuryazarlık gerekli. Burada mutlaka hep birlikte bu ortamı kullanmalıyız. Bu nedenle YouTube kanalım var. Sürekli gençleri eleştiren bir kesim de görebiliriz. Ama onları anlamak adına onların dilini, onların kullandığı lisan, onların kullandığı jargonu anlamaya çalışıyor muyuz acaba? Milattan önce 800 yılında Hesiodot da demiş veya milattan önce 2500-3500'lü yıllara dayanan yıllarda bakıyorsunuz Sümerler'de de geçen bazı yazılar var. Şu gençliğin hali ne olacak? Bunlar nereye gidiyor? Geleceği nasıl teslim edeceğiz? Bence onları anlamak, onların kullandığı yöntem, metot ve argümanları kullanmak, tecrübelerimizi paylaşmak, onların geleceklerini en iyi şekilde, en emin bir şekilde ilerlemelerini sağlayacak olan katkıları açısından da belli kuşaklar sahiplerini de YouTube kanalında fikirleri, düşüncelerini paylaşması gerekir.
Neden var değil, neden bir YouTube kanalınız yok sorusunu tekrarlıyorum. Aslında yüzyıllardır gençlerle ilgili birçok şey söyleniyor ama kimse bir şey yapmıyor. Aslında gelecek nesile bilgi aktarmanın önemli bir yoludur video paylaşım siteleri. Web'de büyüyen bir gençlik var ve iletişim çağında yaşıyoruz. Şu anda bilginin de %98'i dijital bir durumda web'de var ve bunu okumak yerine dinlemeyi daha çok tercih eden bir nesil var. Dolayısıyla YouTube kanalıyla belli bilgileri paylaşmak daha gençler için de hem zaman kazanmak hem de daha eğlenceli olup ve bazen yürüyüş yaparken, bazen spor yaparken, bazen de belli işleri yaparken de dinleme fırsatını da bularak da bilgi paylaşımı için de önemli bir metod olduğunu inanıyorum. Bu nedenden yine YouTube kanalım var diyebilirim. Bilgiye ulaşmak, bazen paylaşmak, karşılaştırmak büyük avantajlar var. Yani hem bilgiye çok hızlı ulaşmak, onu paylaşmak, karşılaştırma imkanı ve çok çabuk ulaştığınız gibi yenilenen eskimesiyle ve yeni bilgi ulaşmanın da büyük avantajlarını yaşadığımız bir çağda yaşıyoruz. Z kuşağının şanssız olduğu bir konu var. Bu büyük bir şansı ama tabii ki çok travmatize olaylarla da karşılaşıyor. Canlı yayında savaş izliyor. İnsanların ölümüne karşılaşabiliyor. Bir anda bir video ile çekilmiş olan çok nahoş görüntülerle ve insanlık için utanç duyulacak olan olaylara da buralardan karşılaşabiliyor. Bu biraz şanssızlık gibi ama ben diğer avantajların yanında büyük bir şans olduğuna ve bu neslin büyük bir şansı olduğuna inanıyorum. Ve işte büyük savaşların, büyük olayların ve büyük toplumsal hadiseleri bu şekilde canlı olarak ve paylaşım sitelerinden görmenin avantajlarıyla, dezavantajlarıyla beraber bilgi birikimimize ve gelişimimize çok farklı etkisi olduğuna, yeni neslin büyük şansı olduğuna inanıyorum ve bunu da yapmak için çalışıyorum. Elimden geldiğince de bütün bilgimi, birikimimi de veya bilmem gerekenleri de, bilmediklerimi de dahil olmak üzere her şeyi YouTube'da paylaşmayı düşünüyorum. Genç nesillerle birlikte sosyal medyada da bundan sonra da her konuda birlikte olacağız. Ben genel kültüre inanan bir kuşaktan geliyorum. Bizim zamanımızda Batılıların general culture dedikleri hani genel kültürün sahip olmak lazım. Yani doktorum vallahi başka bir şey bilmem. Mühendisim başka bir şeyden anlamam. Vallahi ben yani işte şöyle bir zanaatkarım, başka hiçbir konuyu bilmem. Bu bir insana özgü bir yapı değildir. Eskiden polimetler gibi, şimdi de insan artık her konuda belli bir onun uzmanlık dalı kadar değilse de bir genel işte popüler bilim tarzında, popüler bir bilgi tarzında da her konuda da sahip olabileceğimiz bilgi olmalı ki kendimizi mesleğimizde de daha iyi olabilmek için, iyi bir noktaya gelebilmek için ihtiyacımız olduğunu inanıyorum. O nedenle herkesin böylesine bir YouTube kanalına sahip olması gerektiğini inananlardanım. Ve Z kuşağı şu anda günde 2 saat videoya zaman ayırdığını, YouTube'da zaman geçirdiğini düşündüğümüzde hakikaten açmak zorunluluk olduğunu inanıyorum. Açmamanın ise hata olduğunu düşünüyorum. Ve Z kuşağı ile ilgili birçok istatistiklere baktığımızda YouTube kanalı açmak için çok sebebimiz var. Açtık ve bundan sonra da devam edeceğiz.
Sizinle birlikte bilimde, sanatta, sporda, bazen tarihte, hayatımızı değiştiren veya değiştirmiş olan, bazen her farklı bakış açısına, kültüre, medeniyete, yaşa, cinse göre farklı bakış açıları olan konularda ben fikirlerimi sizlerle paylaşacağım. Sizlerin de yorumlarınızla beraber şu konuda olursa dediğinizde de o konuya da girerek de ya bu konuda ne düşünüyorsunuz dediğinizde de yine o konulara girerek birlikte beraber interaktif bir şekilde YouTube kanalımızı birlikte geliştireceğiz. Her konuda bilgiyle en iyi noktaya çıkabilmek, insanın en özgür halinin en iyi bilgili, en çok bilgili olduğu hal olduğunu düşünüp o bilgili haliyle en özgür halimize çıkmak için son nefesimize kadar her türlü bilgiyle buluşacağız. Her türlü bilgiye ulaşacağız. Özgürlükçü, fikirlerini en iyi şekilde paylaşan, özellikle de bütün bilgileriyle beraber edindikten sonra insanın en hür hali olan, en bilgili olan halini yakalayabilmek için uğraşıyorum. Uğraşan arkadaşları da seviyorum. Onlarla birlikte de YouTube kanalımız dahil olmak üzere her platformda buluşmak dileğiyle kalın sağlıcakla diliyorum.